Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'ün yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen Bitcoin acil bir video çekmek istedim sizlere. Bir bakalım neler oluyormuş piyasada. Onu bir anlamaya çalışalım. Ee, yeni ofis ortamına geçtik sayılır. Böyle birkaç tane eksiğimiz kaldı. Onları da tamamladığımız zaman yeni ofis ortamını bitirmiş olacağız. Şimdi Bitcoin'de neler oluyor? Dün gece haftalık kapanış yayında da konuşmuştuk. otuz bin dört yüz on dokuzun bir minör direnç olduğunu, bu direncin kırıldığı takdirde otuz iki bin üç yüz yetmiş iki doların denenebileceğini söylemiştik. An itibariyle Bitcoin bunun üzerinde de kapama yapması gerekiyordu. En az iki tane dört saatlik. Ekranda da gördüğünüz gibi şu an Bitcoin bu iki tane dört saatlik kapanışı gün içinde gerçekleştirdi. Ve üçüncü testinden sonra yukarı doğru otuz iki bin üç yüz yetmiş iki dolar hedefine gitmeye çalışan bir Bitcoin var. Hemen arkamda ısı haritalarını göreceksiniz. Birazcık ekran parlak olduğu için karanlık bir saatteyiz. Net göremeyebilirsiniz ama e, arkamda koca bir ekranda ısı haritaları var. Şu an itibariyle short piyasa tamamen patlatılmış durumda. Yani hemen hemen herkesi likittiler short piyasa içerisinde. Yani short işlem açmış olan herkesi likittiler diyebiliriz. E, aşağıdan yukarı doğru çok ciddi bir long işlem açılmış durumda. Buradaki pozisyonlar da oldukça fazla. Doğal olarak bu long pozisyonların tasfiyesi için Bitcoin'de ufak bir geri çekilme bekleniyor artık benim tarafımdan, ben de bekliyorum. otuz iki bin üç yüz yetmiş iki doların direnç olabileceğini düşünüyorum. Buradaki direncin ardından yirmi sekiz bin beş yüz elli dokuz dolara kadar bir Bitcoin geri çekilmesi açıkçası benim için normal. Bunu düzeltme olarak kabul edemeyiz. Yani buradan yirmi sekiz bin beş yüzlere doğru bir geri çekilme tam bir düzeltme sayılmaz. Bu sadece bir kar satışı olabilir kısa vade için. Bu yükselişin arkasındaki nedenlerden bir tanesini de hemen sizlerle paylaşayım. E, piyasaya düşen bir haber var. Nedir bu? BlackRock'ın E T F'inin onaylanacağına dair belli haberler açıklandı. E, Spot E T F haberi de yeniden piyasada ufak tefek fiyatlanmalara yol açtı. Gerçi çok ufak tefek de diyemeyiz artık. Yavaş yavaş Bitcoin iyi yerlere gelmeye başladı. E, otuz iki bin üç yüz yetmiş iki doları yakından takip ediyoruz. Bakalım burayı kırmadığı sürece buradan geriye doğru bir çekilme bekliyorum. Panik yapılacak bir geri çekilme değil. Bu bir düzeltme. Hem açılmış olan long pozisyonların tasfiyesi için bir düzeltme. Hem de yani düzeltme de değil, kar satışı diyelim. Hem de bir geri çekilme, yani ufak bir geri çekilme gayet normal şu anki piyasa şartlarında. Bitcoin'in market cap altı yüz on beş milyar dolarlara kadar yükselirken, hatta E, altı yüz on altı milyar dolara geldik neredeyse. yirmi dört saatlik hacmimiz yirmi altı milyar dolarlarda. Dolar endeksinin de düşmeye başlamış olması, yani geri çekilmeye başlamış olması Bitcoin için oldukça pozitif bir görüntü olmasına neden oldu. Bitcoin dominansında da bir nokta yirmi altı trilyon doları hedeflediğimizi söylemiştik. Haftalık kapanış yayınında da şundan bahsettim. yüzde on bir nokta on ikilik bir yükselişin Bitcoin otuz beş bin dolarlara götürdüğünü söylemiştik. Şimdilik otuz beş bin dolar için hala da erken. E, ufak bir geri çekilme, bir kar satışının ardından Bitcoin deneyecekse otuz beş bin doları deneyecektir. Total iki ve Total üçte de gayet güzel yükselişler görmeye devam ediyoruz. İçeri para girişleri var. Borsalara ciddi anlamlarda dolar aktarılıyor. Yani Tether aktarılıyor. Bu Tether'lar tabii ki de alım yapılmak için aktarılıyor. Belki de bir tuzak yapacaklar. Belki de kısa vadede birçok insanı tekrar FOMO'ya kapılmasını sağlayıp paralarına çökecekler. Bunu da bilemeyiz ama uzun zaman sonra zincir üstü verilerinde içeri gelen Tether miktarının yüksekliğini ben görünce açıkçası heyecanlandım. Beni de mutlu etti yani. Şimdi burada en önemli senaryo şu. Bunu dün gece de konuştuk. Bitcoin'in uzun vadede, bu çok önemli bir setup bu arada. Bu setup'ı kaybetmemek gerekiyor. Bitcoin'in uzun vadede trendinin dönüştüğünü anlayabilmek için burada düşen trendi kırıp formasyon hedefi olan kırk bir bin dolar ya da ilk etapta otuz beş bin dolara gidebilmesi için trend dediğimiz bölgenin kırılması gerekiyordu. Burası otuz bir bin üç yüz elli üç dolardan geçiyordu. Şu an itibariyle burayı kırmış durumdayız. Yalnız bunun üzerinde günlük ya da haftalık kapanış yapmadan Bitcoin'de trend döndü, tamam boğadayız demek çok zor. Onu söyleyeyim. Ee, tekrar tekrar dile getireyim. otuz iki bin küsürde bir direncimiz var. Ben bu direnç testinden sonra Bitcoin'in biraz geri çekileceğini düşünüyorum. Kar satışıyla karşı karşıya kalacağını düşünüyorum. Son süreçte yirmi dört bin sekiz yüz doksan üç dolardan otuz bir bin dolarlara geldi. Hatta bunu otuz iki bin dolar olarak hesaplasak genelde Bitcoin tarafında şöyle bir hesap döner. Ee, otuz iki bin türlerdeydi. otuz iki bin kaçtı? iki yüz civarı falan da herhalde. Şuradan bir daha bakalım hemen hızlıca. otuz iki bin üç yüz yetmiş ikiymiş minör direncin olduğu yer. Ee, otuz iki bin üç yüz yetmiş iki olarak hesaplasak şu an neredeyiz? otuz iki bin üç yüz yirmi diyelim buraya. Yaklaşık olarak yedi bin beş yüz dolar civarında bir yükselişten bahsediyoruz önümüzdeki bir ay içerisinde. yedi bin beş yüz dolarlık bir yükseliş güzel. Kaliteli bir yükseliş. Bu yedi bin beş yüz dolar ortalama, yani Bitcoin sekiz bin, dokuz bin, on bin dolar civarındaki yükselişlerden sonra bir üç bin, dört bin ya da beş bin dolar gibi bir düzeltme yapar. O yüzden hala daha düzeltme beklemiyorum. Yani benim düzeltmeyi beklediğim yer yine otuz beş bin. Yani onunla ilgili bir sıkıntım yok yaklaşık. Yatırımcının on bin dolar gibi bir gelir elde etmesinden sonra ben Bitcoin tarafında bir beş bin dolarlık geri çekilme bekliyorum. Bunun düzeltme olacağını düşünüyorum ama kısa vadede Bitcoin tarafında tabii ki de bir e, kar satışı, minik bir geri çekilme bekliyorum. Onu söyleyeyim. Yani düzeltme ile geri çekilmeyi birbirinden ayırt etmeniz lazım. Bu çok çok önemli bir şey. Düzeltme dediğiniz şey beş bin dolar gibi, altı bin dolar gibi Bitcoin'in geri çekilmeleriyle sonuçlanır düzeltme.
Anlatabiliyor muyum? Ama kar satışı geri çekilme ortalama olarak bin beş yüz iki bin dolarlık bir, e, sürece götürür Bitcoin'i. Şu an için büyük bir düzeltme gözükmüyor. Tabii haftalık kapanışı da görmek lazım. Haftalık kapanıştan sonra asıl büyük düzeltme gelecek mi gelmeyecek mi onu konuşmamız lazım. Ama kısa vadede benim gördüğüm Bitcoin'in otuz iki bin üç yüz yetmiş iki dolardaki minör direnci denediği takdirde tekrar yirmi sekiz bin beş yüzlere kadar bir geri çekilme hem long pozisyonlarını tasfiye edilmesini sağlayacaklardır diye düşünüyorum. Market maker'ın, piyasa yapıcının şimdilik gördüklerim bunlar. Ama oldu ki bir geri çekilme gelmedi. Bitcoin otuz iki bin üç yüz yetmiş ikide de güçlü durdu. Borsalara aktarılan o Tether'larla insanlar Bitcoin almaya devam etti. O zaman süreç direkt Bitcoin'i otuz beş bin dolara götürüyor. Bilginiz olsun. otuz üç bin üç yüz doksan beş ve otuz altı bin yedi yüz doksanda iki tane minör direnç var. Bu iki minör direncin arasına kadar yükselen bir Bitcoin görebiliriz. Öyle bir süreçle karşı karşıya kalırsak da o saatten sonra ben düzeltme beklerim. Yaklaşık beş altı bin dolarlık bir geri çekilme beklerim. Şimdilik ona var daha. Henüz Bitcoin otuz iki bin üç yüz yetmiş iki minör direncini kırmış değil. Daha oraya kadar var. Yükselişin de arkasında yatan nedenlerden bir tanesinin e, tekrar hatırlatmakta fayda var. BlackRock E T F'inin onaylanacak olduğunu piyasaya servis etmeleri. X R P haberinin de tabii piyasaya pozitif etkilenmesi var. X R P davasında da çok iyi bir şekilde gidiyor Ripple. Süreci iyi ilerletiyorlar. Onun da etkisi var ama en büyük etki tabii ki de Spot E T F haberi. E, doğal olarak da Bitcoin yukarı doğru güzel bir şekilde FOMO etkisiyle pump yaşıyor. Benim için en kritik nokta, son kez hatırlatayım da sizlere, acil yayın açmamın nedeni oydu. FOMO'ya kapılmak için çok erken. E, benim için en büyük nokta kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin'in trend dediğimiz bu bölgenin otuz bir bin üç yüz elli üç ya da otuz bir bin dört yüz diyebiliriz buna. Bu bölgenin üzerinde bir adet haftalık kapanış yapabilmesi. Bunu yapmayı başardığı takdirde Bitcoin'de artık yönün elli bin dolarlar olacağını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. O zaman ben de, e, hala da elimde bulunan belli bir nakiti manuel olarak toplamaya başlayabilirim. En son alım konumlarından ben Bitcoin'i nereden aldıydım alım konumu? Bir üç tane Bitcoin almıştım. Onlardan kârdayım. Henüz satmadım. Discord'daki alım konumumuz neredeydi? yirmi dört bin dokuz yüzmüş arkadaşlar. yirmi dört bin dokuz yüzden almış olduğum üç tane Bitcoin vardı. Hala daha bu üç Bitcoin'i taşıyorum. yirmi dört bin dokuz yüzden buraya kadar spot piyasada güzel kar bıraktı bana. Ee, burayı takip ediyorum. Kaldıraç işlemlerde de short pozisyona girmeye çalışanları özellikle uyarmak istiyorum. Stopsuz sakın işlem açmayın. Piyasanın nereye gideceği hala da belirsiz. E, stopsuz işlemlere girmekten çekinmeniz gerekiyor short pozisyonlar için.
Bakın daha önce de burada bir kırılım var. Şuradaki iğneyi gördünüz mü bilmiyorum. Bu bir haftalık bir iğnedir. Yine Bitcoin otuz bir bin üç yüz elli üçte direncini kırmıştı yukarı doğru. Şu an bulunduğu bölgeye gelmişti. Ve ardından satış baskısı yiyip yirmi dört bin dokuz yüz dolara kadar geri çekilmişti. Bir düzeltme yaşamıştı burada Bitcoin. Ve bu düzeltme öncesinde Bitcoin çok iyi fiyatlandı. Yani on beş bin dört yüzlerden otuz bir bin beş yüzlere, otuz bir bin dört yüzlere kadar yükselmişti. Ve ardından da bir düzeltme yaşadı. Şu an itibariyle de bir düzeltme yaşayabilmesi için ortalama olarak otuz beş bin otuz altı bin dolarlara kadar yükselmesi gerekiyor ki buradan bir düzeltme yaşayacağını anlayabilelim. Şimdilik kısa vadede gördüklerim bunlar. Panik yapmayın, FOMO'ya kapılmayın. Açıkta kaldım, dışarıda kaldım, içeri girmem gerekiyor diye de panik yapmayın. Bütün parayı içeri sokmaya çalışmayın. Olabildiği kadar sakin olun. Bunlar normal. Normal hareketler yani Bitcoin tarafında. Yaklaşık bir buçuk iki aydır ben sizlere dile getirip duruyorum. Yani iki bin yirmi ayının Kasım ayına, Ekim-Kasım ayına çok benzeyen bir piyasa var. Ee, anlık bir yükseliş yaşayabiliriz Bitcoin tarafında diye defalarca kez videolarda, canlı yayınlarda dile getirdim bunu bir aydan fazladır. Ee, şu an itibariyle beni çok şaşırtan bir piyasayla karşı karşıya değilim. Sadece kafamda tek bir soru işareti var. Gerçekten bu trendi kırıyor muyuz? Yani boğa başlıyor mu? Herkes halving'i beklerken market maker boğayı gerçekten erken mi başlatıyor? Bizim düşündüğümüz gibi. E yoksa yine bir direnç test edip ardından tekrar destek için aşağı mı çakılıp gideceğiz? Bunu önümüzdeki bu bir haftalık süreçte anlayabiliriz. Ta ki haftalık kapanışa kadar. O zamana kadar bir şey anlamamız çok çok zor. Bu bir iki günlük gece üç kapanışı çok önemli Bitcoin tarafında. Satış ya bu gece gelecek ya yarın gelecek ama bu bir iki gün içerisinde ufak bir geri çekilme, en azından yirmi sekiz buçuklara kadar bir geri çekilme, bir satış baskısının olabilme ihtimalini de buradan sizlere söylemiş olayım dostlar. Yarın canlı yayınımız var. Canlı yayında beraberiz. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.